Bugün Türkiye'de hekimler ne diyor?
Ekmek yemeyin diyor.
Yok, ben de yemiyorum. Çünkü o lezzet yok artık. Yani bugün Alzheimer, Parkinson, yüksek kolesterol hep sebebi bu. İnsanın göçebe hayatından çıkışını buğday sağlamıştır. Ekmeğin ilk yapıldığı yer buğday başka bir dünyanın başka bir bölgesinde oluşmadı ki. Göbeklitepe Karacadağ arasında ilk oluştuğu yer Göbeklitepe ve Karacadağ bölgesinde kesin olarak koruma altına alınması lazım ve özel izinlerle oraya girilmesi, numune alınması gerekir. İnsanlık tarihini ve doğa tarihini değiştiren buğdaydır. Şimdi yapılan modern buğdaylar, onlar yani kusura bakmayın ırza tecavüzdür. Eskiden şu söylenirdi: en hızlı sperm gider kadın yumurtasını döller. Yalan. Yok böyle bir şey.
Efendim merhabalar. Profesör Doktor İbrahim Adnan Saraçoğlu hocamızla birlikte bugün bir gıdanın Anadolu'muzdan çıkıp tüm dünyayı dolaşıp ama manipüle edilip tekrar nasıl bizim ülkemize döndüğünü konuşacağız. Ve beraberinde yıllık 3,5 milyar ton tahıl üretimi ve bunun içerisinde buğdayın da olduğunu düşünürsek konuşulan gıda kıtlığı nasıl oluyoru hocamızdan öğrenmeye çalışacağım. Hocam merhaba.
Merhabalar.
Gerçekten de 3,5 milyar ton tahıl üretiyor dünya ki bildiğim kadarıyla buğday üretimi rekor seviyede Anadolu'da yapılıyor. Elimizde böyle rakamlar varken nasıl kıtlıktan bahsedebiliyoruz?
Yapılıyor idi. Yani ben şöyle söyleyeyim. Bakın 3,5 milyar ton yılda toplam tahıl üretiliyor. Yani bunlar FAO'nun verileridir. Birleşmiş Milletler'in resmi verileridir. Şimdi ne var bu tahılın içerisinde? 1. Buğday, 2. Mısır, 3. Pirinç var. İşte bir kısmı bunun soyadır. Biraz daha farklı düşünecek olursanız. İşte belki nohut, mercimek diyebilirsiniz ama insanı besleyen ağırlıklı olarak 3 temel gıda. Bunlar buğday, mısır ve pirinç. Şimdi mısıra bakacak olursanız mısır genelde İşte Ant Dağları bölgesi, Güney Amerika, işte Meksika, o bölgeler. Sonra oradan Amerika'ya doğru çıkar. Ve Afrika'nın bir bölümünde mısır var. Pirinç ise Uzak Doğu, Asya, Hindistan, Tayland, Sri Lanka, Çin, Japonya, yani bu bölgelerde pirinç hakimdir. Fakat diğer kalan kısımlarda ise işte Asya dediğiniz zaman pirinç, yani Anadolu toprakları, Avrupa dediğiniz zaman buğday akla geliyor. Şimdi bunun başlangıç noktası buğdayın, yani insanlık tarihini ve doğa tarihini değiştiren buğdaydır. Bu o kadar kıymetli bir şeydir ki ilk oluştuğu yer, yani buğdayın ilk oluştuğu yer Göbeklitepe Karacadağ arasıdır. Şimdi buradan neyi kastediyoruz? İlk oluştuğu yer, biliyorsunuz bütün canlılar, hayvanlar, işte insan, bunların hep tek hücrelidir ve tek genomludur. Ama buğdaya baktığınız zaman üç farklı genomdan oluşuyor. Yani Göbeklitepe ve Karacadağ bölgesinde, o bölgedeki bu bölgelerin kesin olarak koruma altına alınması lazım ve özel izinlerle oraya girilmesi, numune alınması gerekir. Bu kadar kıymetli yani. Bu üç tane farklı genom, yani yabancı otlardan bu üç farklı genom Allah'ın bir mucizesi. Bugün insanlık bunu daha çözmüş değil. Ya nasıl oldu da tek bir tohumun içinde üç farklı genom oluşabiliyor? Bu kaynaşma nasıl oldu? Bunu insanlık bir takım varsayımlar, teoriler, bir takım geliştirilmiş modeller var ise de işin aslını bilen yok. Ama burada işte bu Göbeklitepe ve Karacadağ arası çok kıymetli yerler, genetik kaynaklar, buğdayın ilk oluştuğu yer, ekmeğin ilk yapıldığı yer, düşünebiliyor musunuz bu bölge? Ve insanlar o zaman göçebe bir hayat yaşıyorlar biliyorsunuz.
Gün ilerliyor, işte başka bir bölgeye geçiyorlar. Bu şekilde hayatlarını devam ediyorlar. Ne zaman ki Göbekli Tepe'de buğdayı fark ediyorlar, orada ekmek yapıp kendilerini oraya bağlıyorlar. Yani insanın göçebe hayatından çıkışını buğday sağlamıştır. Ve bunu insan orada ekmeye başlıyor. Artık yerleşik bir düzene geçmesine sebep oluyor buğday. Bu kadar kıymetli yani. Ve neticede buğday da değişmeye başlıyor. Bakın buğdayın simpatrik bir özelliği vardır. Bu Göbekli Tepe çevresinde buğdayın aynı anda 2-3 farklı türü var. Buna simpatri denir. Ve işte bu bize Allah'ın bir lütfudur yani. Bu kadar kıymetli. Oluşan bu buğday, üç genomlu buğdaydan elde edilen ekmek insanı doyuruyor fazlasıyla. Hatta bunun farkındaydı İsrail. İşte 8000 yıl öncesi bu İsrail topraklarında vardı. Ama dediler bu iddialarını Göbekli Tepe'de yapılan kazılar neticesinde ne oldu bu? Çürütüldü. Onun için bütün bilim insanları Göbekli Tepe'ye geldiler. Burada pitosların içinden, yani çömleklerin içinden çıkan toprak olsun, işte bitkiler olsun, işte tohumlar olsun, ne oluyor? Araştırılıyor, inceleniyor ve bakılıyor ki evet hakikaten buğday bu kadar eski, yani Göbekli Tepe yöresine, yani 15.000 yıl öncesine gidiyor.
Üç genomlu olma hali Göbekli Tepe'ye özgü bir durum mu hocam?
Evet, evet.
Diğer dünyanın başka lokasyonlarındaki buğdayda da bu özellik var mı? Üç genomlu olma yoksa Göbekli Tepe'ye mi özel?
Çok yerinde bir soru. Buğday başka bir dünyanın başka bir bölgesinde oluşmadı ki. Göbekli Tepe Karacadağ arasında ilk oluştuğu yer.
Hocam bu çok önemli. Buğday halis mulis Anadolu'nun malı mıdır?
Evet,
Bunu ben inanın ilk kez duyuyorum.
tabii ki genetik kaynaklar diyorum ya, bu kadar önemli. Yani insanlar farkında değil. Yani Allah'ın bize büyük bir lütfudur bu buğday.
Ama dünyada başka yerlerde de buğday çıkarılıyor. Amerika'da buğday üretiyor.
Çok sonra, çok sonra
Hepsi Göbekli Tepe'den mi gitti hocam?
tabii ki hepsinin merkez üssü Bu Göbekli Tepe'dir. Yani oradan çıktı bu. Başka ve şöyle düşünün. Şimdi buğday bütün Mezopotamya'ya işte doğuya doğru, batıya doğru yayılıyor ama yayılma hızı yılda 1 kilometredir. Yani rüzgar taşıyor ya, yani bu şekilde yılda yani 1000 yılda düşünün 1000 kilometre ileri gidebilir. Ama Amerika buğdayla nerede yok ki? Kristof Kolomb 1492'de Amerika'yı keşfettiğinde yoktu ki orada buğday, mısır vardı. Yani sonradan işte 1500'lü yıllarda filan İspanyollar, Portekizliler oraya biraz buğday götürdüler ama esas buğdayı götüren kim biliyor musunuz? Volga Almanları. Yani 1750'li yıllarda Rusya'da Volga Nehri'nin kenarında yaşayan Almanlar bu Göbekli Tepe yöresinden çıkan kırmızı buğdayımızı, hatta bunun ismi de Turkey Red, Türkiye kırmızısı olarak geçer tarihe. Bakın Amerikan ekonomisini güçlendiren, Amerikan ekonomisinin temeli bu Türkiye kırmızısıdır. Ya adamlar bu buğdayın heykelini diktiler oraya. Heykeli var, heykeli Kansas'ta. İşte şimdi Volga Almanlarının fonksiyonu şu, Çar bu Volga Nehri'nin kenarında yaşayan Almanlara ayrı bir hak tanımıştı. Yani dininizde serbestsiniz, istediğiniz şekilde dininizi, örf, adet ve geleneklerinizi uygulayabilirsiniz dendi. Fakat daha sonra bu ellerinden alınmaya başladı. Bunun üzerine Volga Almanları ne yaptı? Oradan göç etmek zorunda kaldılar. Amerika'ya gitti birkaç aile. Beraberinde de bu Türkiye kırmızısını götürdüler işte. Kansas'a yerleştiler. Kansas'a buğday ektiler, Türkiye kırmızısını. Aman Allah'ım, adamlar 5-6 yıl içerisinde o kadar hızlı zengin oldu ki Volga Almanları, yani oradakiler, Amerikalılar şaştı kaldı. Ya sırf tarım yaparak, buğday ekerek milyon dolarlar nasıl kazanılıyor dendi. Ve bir de şu oldu beraberinde, breakfast basket, yani kahvaltı sepetinin içerisine ekmek girdi.
Ve hızla Amerika'da yayılmaya başladı. Fırınlar açılıyor ve Kansas'a tren yolları bağlantıları yapıldı. Ve şeylere, bu Volga Almanlarına birinci sınıf yataklı vagon biletleri ücretsiz verildi. Aman gelin bunu çoğaltın diye. Yani neticede Amerikalılar bunun farkına vardılar. Yani o kadar hızlı gelişti ki yani 200 milyon bushel, yani bir bushel yaklaşık olarak işte yani 30 kilo filan gelir. Bunu bütün dünyaya, yani Avrupa'da, Afrika'da, Asya'da bu kadar değildi yani. Rusya filan bu işin çok gerisinde. Rusya'nın buğdayı nereden geldi? Hep aynı bölgeden gitti.
Volga'dan mı gitti?
Volga Almanları toplayıp götürdüler işte, orada çoğalttılar. Rusya'ya, Sibirya'ya böyle girdi yani buğday. Sonra o Volga Almanları 1750'li yıllardan itibaren Amerika'ya göç edince Amerika buğdayla tanıştı. Daha önce yoktu ki Amerika'da ekmek. Mısır'ı bilirler. Yani dolayısıyla bakın burada bir şeyin farkına vardı Amerikalılar. Dediler ki bu kendi kendini dölleyen bir bitki. Yani yabancı polenleri kabul etmiyor. Aman dediler, biz bunu saf halde yetiştirelim. Yani başka bir şey de ekmediler. Ektirtmediler. Sonra işi ele aldı Amerikalılar 10 yıl sonra. Yani neredeyse 20 yıl Amerika'da Kansas ve Nebraska bölgesinde, ki Nebraska hani bizim Anadolu topraklarımız var ya, Amerika'nın da Nebraska'sı ve Kansas'ı var. Öyle düşünün. Yüz binlerce dönüm arazi hep buğday ekildi. Amerika'yı Amerika yapan işte bu.
Hocam, Amerika'yı Amerika yapan Göbeklitepe buğdayı dersek tam doğru konuşmuş olur muyuz?
Evet, aynen öyle. Evet, Türkiye kırmızısı, yani adına Türkiye kırmızısı, Turkey Red, anıt diktiler. Bu kadar müteşekkirler yani. Hakkında şarkı sözü yazdılar. Ne diyor? Türkiye bunlardan bir haber. Yani dolayısıyla bakın burada en önemli şey, yani Anadolu topraklarının biyolojik çeşitliliği içerisinde bir de genetik yapısı var. Gen kaynakları var bitkilerin.
Özellikle buğdayın genetik kaynağı işte Göbeklitepe, Karacadağ arasıdır. Dünyada ilk oluşulan yer. Yani başka bir yerde daha önce buğday yok. Doğuya filan, batıya, kuzeye, güneye hep buradan yayıldı. Yani bu şekilde. Ve bakın şimdi ne oldu biliyor musunuz? Amerikalılar baktılar ki bu işte Amerikan ekonomisi güçleniyor ve yurt dışına da satmak istediler. Ama Türkiye kırmızısı olarak değil, yeni çeşitler. Mesela nasıl örnek vereyim? Hani siz şey yaparsınız ya, Çanakkale domatesiyle Ayaş domatesini çaprazlarsınız, döllersiniz, yeni bir tür ortaya çıkar. İşte Amerikalılar da bu Türkiye kırmızısını alıp başka buğdaylarla döllediler, çaprazladılar, melezlediler, hibritleştirdiler. Ama bunu kendi topraklarında başta yapmadılar Emel. Nerede yaptılar? Meksika'da. 1950 yılında Amerika artık buğdaya o kadar çok hakim ki bak 1750'de Volga Almanları geldi. 1854'te Türkiye kırmızısının anıtı dikildi. Bütün dünyaya buğday verebilecek durumda. Amerikalılar çok sevdi şeyi. O kadar lezzetli bir ekmek ki. Ama bugün Türkiye'de hekimler ne diyor?
Ekmek yemeyin diyor.
Yok, ben de yemiyorum. Çünkü o lezzet yok artık. Yani bugün Alzheimer, Parkinson, yüksek kolesterol yani metabolizma hastalıklarından işte efendim yüksek trigliserit, huzursuz bacak sendromu, işte çocuklarda hiperaktivite, hep sebebi bu.
Ama kırmızı buğday bunu yapmıyordu.
Yapmıyor.
Meksika'da çapraz döllemeyle ortaya çıkan yeni buğday bunları yapıyor.
Yeni buğday. Evet, bunun içine de Borgland'i görevlendirdiler. Ziraatçı bir biyolog. Git dediler, sen bunu Meksika'da çoğalt. Buradan çoğaltıldı. Tüm dünya bak 1950'de başladı. Buna yeşil devrim denir. Hakikaten gayet güzel buğdaylar. Ama hepsinin temelinde genetik yapısında baktığın zaman hani bir çocuk doğar da gen testi yaparsan bunun anası babası kim diye baktığında ortaya çıkıyor, değil mi? Ha, baktığında da onun Türkiye kırmızısı olduğu, onun geni onun içinde var. Ve 1960'lı yıllarda Emel, bu Meksika'dan Türkiye'ye buğday geldi. Efendim, Meksika buğdayı çok yüksek verimliymiş, sıcaklığa dayanıklıymış.
Döndü, dolaştı.
Kuru. Evet, bizim velet buğday, Türkiye kırmızısı ve ilk defa şeyde, bak gazete küpürünü de göstersinler, Vezirköprü'de devlet töreniyle ekildi. Çoğaltın, çoğalt. Halbuki bilmiyorlar ki ya o Türkiye kırmızısı ya. Bizim olan döndü dolaştı bize geldi.
Hocam şu anda içim acıyor bunları dinlerken, biliyor musunuz?
Tabii.
Yani
Yani bu bakın Amerika bu işte 3 haneli milyar dolar kazandı. Eğer biz bugün Göbekli Tepe'yi koruma altına alırsak, oraya kimler gelip gitti? 1947'de Amerikalı Jack Harlan geldi. Diyarbakır ve Urfa yöresinde arkeolojik kazılar yaparken bizim Türkler onların arasına girdi, onlarla tanıştı. Oradan çıkan buğday tohumlarını aldı götürdü.
ha kaç parti götürdüler?
Tabii sonra da bakın diyorum ki genetik kaynak Emel Hanım.
Sonrasında da.
Kaynak genetik. Yani her yıl burada çevredeki simpatrik etkiyle orada yeni çeşitler, yeni türler gelişiyor. Doğanın kendi imkanıyla ama bu. Siz zorla bir şey yapmıyorsunuz. Şimdi yapılan modern buğdaylar, onlar yani kusura bakmayın ırza tecavüzdür. Zorla döllüyorlar buğdayı. Bu yumurtayı dölleyemez. Kendi hem cinsini bekler veya kendi türünü bekler. Kendi çeşidini bekler. O zaman müsaade eder, doğal yoldan bu olur. Bakın bu doğal bir yöntemdir. Ama bugün insanlık ne yapıyor? Stigmayı kesiyor, poleni aşağıya gönderiyor, zorla evlendiriyor. Bu işte tabiatın kanununa aykırı. Orada patojen genler oluşabiliyor. Bu patojen genler patojen proteinler üretiyor. Aynen buğdayda olduğu gibi. Bugün modern buğdayların içerisinde zorla, bak ben düzgün ıslahçılarda var, ıslah ediyorum derken kesiyor stigmayı, tamam, zorla gönderiyor poleni. Bu olmaz. Bu olmaz. Buna tabiat müsaade etmiyor. Bunun için 11. ayeti Bakara suresinin benim nimetlerimi niye değiştiriyorsunuz diye Allah soruyor. Onlar da diyor ki biz ıslah ediyoruz, değiştirmiyoruz. Yani Allah'ım sen kusurlu ve eksik yarattın. Bak biz bunu ıslah ediyoruz. Nasıl yapıyorsun? Zorla. Değil mi? Şimdi bak burada bir parantez açıyorum hemen. Eskiden şu söylenirdi. En hızlı sperm gider kadın yumurtasını döller. Yalan. Yok böyle bir şey. Böyle bir şey yok. Yani yumurta burada, sperm geldi, temas etti, dölleyemez. Öbürü geldi, yüzlercesi yumurtanın etrafını sardı. Kadın yumurtasında zona pellucida dediğimiz bir bölge, dış zarı onun üzerinde reseptör var. Hangi spermin kendisine dölleyeceğine o karar veriyor.